Sevgili çocuklar, hatta sevgili arkadaşlar diye size hitap edeceğim. Hayatta birçok engellerle karşılaşabilirsiniz. Ben de bunları yaşadım zamanında. Size bir tavsiyem var. Benim size vereceğim tavsiye bir abi olarak, bir büyüğünüz olarak e, hayattaki engellere bakmadan kendi yolunuzu tarif edin, kendi yolunuzu seçmeye çalışın, bulmaya çalışın. O yoldan şaşmayın. Tabii ki bana kalırsa siyasetçi olun diyeceğim ama tabii herkes siyasetçi olmak zorunda değil. Seçtiğiniz bir meslek, olmak istediğiniz bir meslek varsa ona dört kolla sarılın, elinizden gelen her şeyi yapın, onu iyi yapmak için. Bir insan siyasetçi olur, başkası mühendis olur, başkası başka bir şey olur. Önemli olan o seçtiğiniz mesleği mümkün olduğu kadar iyi yapmanız, iyi vatandaş olmanız ve bir ricam daha var. Sırf kendinizi düşünmeyin, çevrenizdeki insanları da düşünün. Hatta çevrenizi düşünün. Bunu yaptığınız takdirde hem kendiniz için, hem aileniz için, hem çevreniz için birer iyi vatandaş olursunuz. Sağ olun. Size başarılar dilerim.